Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugün TYT kampının son videosunu çekiyorum. 34 günde TYT kampı demiştik. Bu ise 34. video olacak. Umarım size faydalı olmuştur. Optiğin ne kadar önemli olduğunu size optiğin baş kısmında bahsetmiştim. Her yıl mutlaka soru geldiğini, hatta bazı yıllar ikişer tane soru geldiğini ısrarla belirtmiştim. Onun için optiği yabana atmayın arkadaşlar. Kesinlikle sorularla da olsa bir tekrar yapmış oluyorsunuz bu TYT kampı sayesinde. Şunu da söylemiştim. Eğer optikten eksiğiniz varsa geçen yıl yüklediğim videolara bakabilirsiniz demiştim. Orada geniş konu anlatımı, ara örnekleriyle, ayrıca yine soru çözüm videolarıyla harika videolar olduğunu da belirtmiştim. TYT kampıyla birlikte TYT ile ilgili yayınladığım short videolarda bitiyor arkadaşlar. Umarım onlar da size faydalı olmuştur. Ama AYT videolarına devam edeceğiz, short videolarına. Onu da şimdiden size hatırlatayım. Takip edebilirsiniz. Özellikle short videolarda arkadaşlar beğeni işareti atarsanız çok daha faydalı olacaktır. Bir arabanın gidebilmesi için benzine ihtiyacı varsa bu videoların devam edebilmesi için de beğeni benzinin önemi gibi önemlidir arkadaşlar. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Birinci soru bakın ne diyor? Işık prizmaları ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Tabii bu dersimizde bir miktar ışık prizmaları ile ilgili soru çözeceğiz. Geri kalanı ise renk konusuyla ilgili sorular çözeceğiz. Ayrıca merceklerde çözemediğimiz renkli ışınların merceklerdeki kırılması ile ilgili sorular da çözeceğiz. A şıkkı ne diyor bakın? Birbirine paralel olmayan iki düzlem arasında kalan saydam ortama ışık prizması denir. Yani kesiti üçgen şeklinde olan saydam ortamlar diyoruz. Bakın şu nedir? Bir ışık prizmasıdır. Bu doğru. Yanlışı arıyoruz. Kesiti ikizkenar dik üçgen şeklinde olan cam prizmalara tam yansımalı prizmalar denir. Kesiti ikizkenar dik üçgen. İkizkenar dik üçgeni biliyorsunuz. Şu açılar nedir? 45'er derecedir. Buna biz tam yansımalı prizmalar diyoruz. Tabii bu cam olacak. Hava ortamında olduğu zaman tam yansımalı prizma özelliğini taşımış olacak. Bunun nedeni de camdan havaya gelen ışınlar için sınır açısı 42 derece olduğu için bakın şu şekilde gelen bir ışın, yani şu yüzeye dik olarak gelen bir ışın, şuradan normalini aldığımızda şu açı 45 derece, 45 derecelik açıyla yansıyor ve karşı kenara dik olarak çarpıyor. Onun için buna tam yansımalı prizma diyoruz. Bu da doğru. C'ye bakıyoruz. Tam yansımalı prizmaya gelen her ışık kesinlikle tam yansıma yapar demiş. İşte bu kesin değil arkadaşlar. Şu şekilde bir tam yansımalı prizma alalım ve bu tam yansımalı prizmaya şu şekilde bir ışın gönderelim. Bu ne yapacak? Şu şekilde önce normale yaklaşacak. Hatta buradaki duruma göre dışarı çıkabilecek, tam yansıma yapabilir. Buradan paralel gidebilir. O artık geliş açılarına göre değişebilir. Tam yansıma yapabilmesi için bakın şu yüzeye dik olarak gelmesi gerekiyor.
Yani hipotenüse 45 derecelik açıyla gelmesi gerekiyor. Ya da 42 dereceden büyük açıyla geldiği zaman da orada tam yansıma yapabilir ama diğer kenara dik olarak çarpmaz. Bu yanlış. Diğerlerine de bakalım. Tam yansımalı prizmalar dürbün, periskop ve projeksiyon gibi optik araçlarda kullanılabilir. Şimdi periskopu biliyorsunuz şu şekilde bir dışarı çıkarılıyor. Dışarıyı gözüklemek için özellikle denizaltılarda. Şuradan bakıldığını düşünelim. Bakın buralara şöyle tam yansımalı prizmalar yerleştirdiğimiz zaman şuradan gelen ışın burada hipotenüste tam yansımaya uğruyor. Burada da yine buraya bir tam yansımalı prizma koyduğumuzda bakın bu şekilde gözlemcinin gözüne geliyor ve dışarıda neler oluyor neler bitiyor onları gözükleyebiliyor denizin altında. Bu da doğru. E şıkkına bakıyoruz. Prizma farklı renklerde ışığı her bir rengine karşı farklı bir kırılma indisine sahipmiş gibi davranır diyor. Şurada görüyorsunuz ışığın, beyaz ışığın prizmada renklerine ayrılması. Şimdi aynı açıyla gelmesine rağmen neden kırmızı az kırılırken mor en fazla kırılıyor? Kırılma açıları neden değişiyor? Aynı cam olmasına rağmen farklı renge, sanki farklı bir kırılma indisine sahipmiş gibi davranıyor ve kırılma açıları farklı olarak beyaz ışık renklerine ayrılıyor. Bu da doğru. Yanlışı sorduğu için cevap C seçeneğidir. İkinci soru. İkizkenar dik üçgen şeklindeki cam prizmaya şekildeki gibi I1, I2, I3 ışık ışınları gönderilmiştir. Buna göre hangi ışık ışını çukur aynada yansıma yapar diye soruluyor. Tabi burada yine aynı renkli ışınlar gönderiyoruz. Tam yansımalı prizmadaki ışığın kırılma durumlarını bilmemiz lazım. Hipotenüse dik olarak çarpan bir ışın şöyle geldi. Burada 45 derece ile gelme açısı ne yapacak? Tam yansımaya uğrayacak. Sonra burada da yine tam yansımaya uğrayacak. Çünkü yine 45 derecelik açıyla gelecek. Sınır açısı bakın 42 derece olduğu için camdan havaya tam yansıma yapıyor. Şu yüzeye de dik olarak çarptığı için bu gidecek, aynaya çarpacak ve aynadan yansıyacak. Bunda problem var mı? Yok. I2 ışını bu yüzeye dik olduğu için önce kırılmayacak. Sonra normale aldığımızda 45 derecelik açıyla yapacak. Burada tam yansıma yapıp diğer yüzeye dik olarak çarpacak ve bu şekilde gidecek. Bu aynaya uğrar mı? Hayır, uğramaz. I3 ise hipotenüse paralel olarak geliyor. Şimdi bunu arka tarafta ben şeklini koydum. Buraya sığmadığı için alamadık bakın. Şu şekilde 45 derece buralar. Şöyle bir ışın gelsin hipotenüse paralel olarak. Burada önce normale yaklaşarak kırılacak. Bakın bu normale yaklaşması şu kenara doğru da yaklaşıyor. Burada şu gelme açısı 45 dereceden yine büyük, da sınır açısından da büyük olduğu için tam yansıma yapıyor ve çıkışta geliş doğrultusuna paralel gidiyor. Şu ışın da bakın şu kenardan uzaklaşacak şekilde kırılıyor. Yani I3 ışını geliş doğrultusuna paralel gidecek şu I3 ışını aynaya uğraması mümkün değil. Hangisi yansıma yapar dediği için yalnız I1 yapar. Doğru cevap A seçeneğidir.
Üçüncü soru. Hava ortamında bulunan tam yansımalı cam prizmaların önüne şekildeki gibi K cismi konulmuştur. Buna göre hangi şekillerde K cisminin ters görüntüsü oluşur demiş. Bakın burada tam yansımalı prizmalarda nasıl yansıdığını görüyorsunuz. Bunlar da gerçek görüntüler. Yalnız şöyle şu az önce çizdiğim şekilde eğer hipotenüse paralel gelen ışın şu tepe noktasına biraz fazla yaklaşırsa aşağıdaki hipotenüse çarpmaz ışık. Yani kırıldıktan sonra hipotenüsüne çarpmaz. Doğrudan karşı kenara çarpar. O zaman da geliş doğrultusuna paralel gitmez. Bunu da bilmeniz lazım. Geliş doğrultusuna paralel gidebilmesi için biraz o tepe noktasının aşağısında bir yere kadar. Onun bir sınırı var tabii ki. Burada bakın uç noktasından gelen ışığın burada tam yansımaya uğrayacak. Aşağıdan da gelen tam yansımaya uğrayacak. Burası uç kısım olduğu için şöyle bir mesela görüntü meydana gelecek. Burada yukarıdan gelen ışın şöyle kırıldı, aşağıdan gitti bakın. Aşağıdan gelen ışın ise şu şekilde önce normale yaklaştı, sonra normalden uzaklaştı, böyle gitti. Bakın alt taraf yukarıda, yukarı taraf aşağıda oldu. Yani cismin görüntüsü ne olacak? Ters dönecek burada. Burada ise uç noktasından gelen ışığın hipotenüsünden tam yansıyacak. Buradan da tam yansıyacak. Buradan gelen ışığın bakın iki defa tam yansımaya uğrayacak. Şurası alt tarafta. Şöyle bir görüntü meydana gelecek. Yani ters dönecek arkadaşlar. Burada ise geldi. Hop şu şekilde gitti. Karşı kenara dik çarptığı için. Buradan gelen ışın da buradan gitti bakın. Şöyle. Şurası alt taraftı. Şurası üst taraftı. Alt taraftan üst tarafa doğru. Yani şöyle bir görüntü meydana gelecek. Işınlar şu şekilde kırıldı. Ters görüntü oluşur demiş. Dikkat ederseniz 2'de ve 3'te ters görüntü oluştuğu için doğru cevap D seçeneğidir. Dördüncü soru. Bir öğrenci gökkuşağı ve sabun köpüğünün rengarenk görülmesinin nedenini merak etmiştir. Öğrencinin yaptığı araştırma sonucunda sorularından hangilerinin cevabının evet olduğunu öğrenir diyor. Birinci ne diyor bakın, güneş ışığı farklı renklerde mi oluşur? Cevabı nedir bunun? Tabii ki evet. Neden? Çünkü güneş ışığı, beyaz ışık su damlasında kırılıp renklerine ayrılarak bakın gökkuşağını yine benzer şekilde sabun köpüğünde de kırılıp renklerine ayrılarak rengarenk görünmesini sağlıyor. İkinci olarak güneş ışığı kendisini oluşturan renklere ayrılabilir mi? Ayrılıyor zaten. Nasıl ki prizmada ayrılıyorsa su damlasında ve sabun köpüğünde de ayrılıyor. Bunun cevabı da evet. Üçüncü olarak beyaz ışık tek renk ışık mıdır? İşte bunun cevabı hayırdır. Çünkü beyaz ışığın içerisinde temel renkler dediğimiz 6 tane renk var. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor olmak üzere. Bu prizmadan geçen ve elde ettiğimiz o 6 tane renge biz temel renk diyoruz. Bakın temel renkle ana renkleri, ışıktaki ana renkleri karıştırmayın lütfen. Ana renk 3 tanedir. Kırmızı, yeşil ve mavi, bunlar ana renk. Bütün renkli görünmelerinin nedeni bu ana renklerin değişik oranlardaki karışımlarının gözümüze gelmesi ve biz cisimleri renkli görmemiz o şekilde oluyor. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir.
Beşinci soru. Şekildeki 1, 2, 3 düzeneklerinde kırmızı ve mor ışınların yolları çizilmiştir. Buna göre hangi düzenekte ışınların izlediği yol doğru çizilmiştir diye soruluyor. Prizmadaki, bakın burada prizmadaki ışının nasıl kırıldığını görüyorsunuz. Şu şekilde beyaz ışık gelmiş, beyaz ışık renklerine ayrılıyor. Her bir renk için farklı bir kırılma indisine sahipmiş gibi davrandığını birinci soruda da anlatmıştık. En az kırılan kırmızı, en çok kırılan mor. Bakın burada ise ışınlar şöyle geldi. En az kırılan mor, en fazla kırılan kırmızı olarak verilmiş. Bu yanlış. Tam tersi olsaydı doğru olurdu. 3'e bakıyoruz. 2'nin şeklini ayrıca çizeceğim. En az kırılan nedir? Kırmızı, en çok kırılan mor. Bakın mor ışığın şöyle uzantısını aldığımda şurası kalın kenarlı merceğin odak noktası. Kime göre? Mor ışığa göre. Bakın kırmızı için uzantısını aldığımda şurası ise kırmızı ışığa göre odak noktasıdır. Odak noktalarının da farklı olduğunu görüyorsunuz. Tamamen odak uzaklığı ışığın rengine bağlı. Nasıl ki merceğin eğrilik yarıçapına bağlı olduğu gibi. Ayrıca merceğin içinde bulunduğu ortamın kırılma indisine bağlı olduğu gibi ışığın rengine de bağlı. Gelelim şu ikinci şekli şöyle yeniden çiziyorum. Bakın şu şekilde kırmızı ve mor. K ve M gelsin. Burada ne olacak? En az kırılan kırmızı olacak. Yani kırmızı şu şekilde suya geçerken kırılıyorsa şu da normal, yüzeyin normali olsun. Mor renk ise şöyle mor rengi farklı renkle çizeyim. Şu şekilde kırılacak. Şu da mor. Şu kırmızı, bu da mor. Arkadaşlar bakın tam şu ışığın kırıldığı noktaya bir düzlem ayna aldığımız zaman şu iki ışın şu normale göre, normalin olduğu yerde artık düzlem ayna var. O düzlem aynaya göre simetriğini alacağız. Simetriğini aldığımızda şu mor olacak, simetriğini alıyorum. Şu da kırmızı olacak. Bakıyoruz, doğru mu çizilmiş burada? Hayır, tam ters çizilmiş. Tam ters çizildiği için bu da yanlış. Bu ise üçüncüsü ise doğru olduğu için cevap C seçeneğidir. Altıncı soru. Şekilde boya renklerinin çakıştırıldığı yerlerde farklı renkler elde ediliyor. Buna göre güneş ışığı altında 1, 2, 3 numaralı bölgeler hangi renkte görülür diye soruluyor. Bakın boya renkleri çakıştırılıyor. Orada bir farklı renk oluşuyor. O güneş ışığı altında. Farklı ışık altında olursa sorunun özelliği tamamen değişir bakın. Bunu sakın gözden kaçırmayın. O tür bir soru geldiği zaman tongaya düşersiniz. Boya renklerini mutlaka bilmeniz lazım. Şu Venn şemasını ezbere çiziyor olmanız lazım. Bakın hem ışıktaki ana renk yani Venn şemasını ışıkla ilgili hem de boya ile ilgili Venn şemasını çiziyor olmanız lazım. Işıkta çizdiğimiz zaman kırmızı, şu yeşil, şu da mavi. Bu üçünün tam ortasının kesiştiği yer, yani üç ışık birlikte gözümüze geldiği zaman gözümüz beyaz olarak görecektir. Üçünün çakıştığı yer beyaz. Kırmızıyla yeşilin çakıştığı yer sarı olacak. Maviyle kırmızının çakıştığı yer magenta. Yeşille mavinin çakıştığı yer ise çiyandır. Aynı zamanda bu şu anlama geliyor. Bakın sarı kırmızı ve yeşili kuvvetli olarak yansıtır. Mesela çiyan yeşil ve maviyi kuvvetli olarak yansıtır. Magenta da kırmızı ve maviyi kuvvetli olarak yansıtır.
Beyaz da zaten bütün renkleri kuvvetli olarak yansıtıyor. Burada şuna dikkat edin. Işık renklerindeki ana renkler boya renklerinde ara renge dönüşüyor. Işıktaki ara renkler ise yani sarı, çiyan, magenta ise boyada ana renklerdir. Bunu sakın unutmayın. Sonsuz tane boya renklerinde boya elde edebilirsiniz değişik oranlarında. İşte bu 3 tane rengin değişik oranlarında karışmasıyla farklı renkler elde edilebiliyor. Matbaacılar renkli baskıyı 4 defa basıyorlar. Bunun nedeni ise magentayı ayrı, çiyanı ayrı, sarıyı ayrı, bir de siyahı ayrı basıyorlar. Bunların çakıştığı yerlerde işte değişik renkler elde ediliyor. Hatta bazen kötü baskılarda böyle bazı renklerin bir tarafa doğru kaydığını görürsünüz. O matbaacının maalesef beceriksizliği diyelim. Offset baskı dediğimiz bütün renkleri şap diye aynı anda basan modern matbaalarda var tabii ki. Bu Venn şemasını çizdikten sonra ne kadar soru varsa çok rahat yapabilirsiniz. Buna bakarak yapacaksınız. Ha, Venn şemasını hocam ben zihnime çizdim, zihnimden hemen tak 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 yapıyorum diyorsanız amenna. Ona diyeceğim bir şey yok. Ama karıştırma ihtimaliniz varsa Venn şemasını çizin. Bakın magenta ile çiyan. Hemen bakıyorum magenta ile çiyan mavi arkadaşlar. Burası ne olacak? Mavi olacak. Güneş ışığı altında da mavi gözükecek. Sarı ile çiyan. Bakın sarı ile çiyanı karıştırdık. Yeşil. Burası yeşil olacak. Yeşil ile magenta. Bakın magenta yeşil karşılıklı. Tam çakıştırdığım yer nedir? Siyahtır. Demek ki burası siyah olarak gözükecek. Yani güneş ışığı altında bakıldığında mavi, yeşil ve siyah gözükecek. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. Yedinci soru. Öğrenciler şekildeki gibi farklı filtrelerin arkasından beyaz ışık kaynağına bakıyorlar. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Büşra mavi ışık görür demiş. Şimdi beyaz ışık geldi. Magenta'dan ne geçecek? Magenta rengi kendini oluşturan renkteki ışıkları geçirecek. Mesela maviyi kuvvetli olarak bir de kırmızıyı kuvvetli olarak geçirecek. Bakın bunu şekilden rahatlıkla anlayabiliriz. Kırmızı ile mavi geçti. Tabii ki kırmızı mavi filtreden geçemediği için Büşra'nın gözüne mavi ışık gelecek. Sarı filtre sarı kırmızıyı geçirecek. Bakın burada da sarı kırmızı ile yeşil, dikkat edin. Kırmızı ve yeşil sarıyla çakışıyor. Yani sarı hem kırmızı hem de yeşil ışığı, kırmızı, yeşil zaten sarıyı da geçirecek. Yani 3 tane rengi kuvvetli olarak geçiriyor. Bunların içerisinden yalnız kırmızı filtreden kırmızı ışık geçtiği için kırmızı görür. Çetin kırmızı görecek. Bilal ise kırmızı filtreden ne geçecek? Kırmızı geçecek. Kırmızı yeşilden geçer mi? Geçemez. Göze ışık gelmez. Ya da yeşil filtreyi siyah görür. Birinci yargı doğruydu. Çetin kırmızı ışık görür dedi. Onu da belirledik. Bilal'in gözüne ışık gelmez. O da doğru. Buna göre cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir.
8. soru. Şekildeki düzenekte beyaz perdenin önüne ortasında dairesel delik olan opak engel, kırmızı ve mavi ışık yayan noktasal ışık kaynakları konulmuştur. Ortamda yalnız iki ışık kaynağı olduğuna göre beyaz perde üzerinde oluşan renkli bölgeler aşağıdakilerden hangisi gibi olur demiş. Bakın engel opak. O ışığı geçirmiyor. Mavi kaynaktan gelen ışınlar şu şekilde üst tarafa gelen delikten geçen ışınlar da böyle. Şurada böyle bir mavi alan meydana gelecek. Bu bir. İkincisi kırmızı kaynaktan çıkan ışınlar şu şekilde geldi. Bir de aşağıdan geldi. Bakın aşağıdan gelen maviye göre daha eğik geldiği için burada oluşan bakın kırmızı bölge daha küçük olacak. Hemen şu iki tane şıkkı eley veriyorsunuz. D ve E şıklar. Onlar bir defa olmaz. Arkadaşlar kırmızı ışıkla mavi ışık üst üste geldiği zaman bakın şu Venn şemasından da görüyorsunuz. Kırmızı ile mavinin çakıştığı yer nedir? Magenta rengindedir. Yani şu bölge magenta renginde olacak. Aşağısı kırmızı, yukarısı da mavi olacak. Buna uygun doğru cevap A seçeneğidir. Dokuzuncu soru. Özdeş 3 yakınsak merceğin asal eksenlerine paralel yeşil, kırmızı, mor ışık ışınları gönderiliyor. Işınların asal ekseni kestiği nokta ile mercek arasındaki uzaklıklar sırasıyla XY, XK ve XM'dir. Gelen ışınların asal eksene uzaklıkları arasında bu ilişki olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki hangisi olabilir diye soruluyor. Bir mercek düşünelim. Bakın şu şekilde asal eksene paralel ışın gelsin. Yani şuradan bir ışın gönderelim. Bu ışın kırıldıktan sonra odaktan geçecek bakın. Şurası odak noktası. Şimdi bu ışını daha yukarıdan gönderelim ama asal eksene paralel olsun yine. Bu ışın aynı noktadan geçmeyecek mi? Yani yine odaktan geçecek. Dolayısıyla şu D uzaklıkları arasındaki ilişkinin hiçbir önemi yok. Burada önemli olan renge göre odak uzaklıklarını belirlemek. Bunlar da zaten bakın şurada özet bilgide vermişiz. Nasıl ki prizmada en az kırılan kırmızı, en çok kırılan mor olduğu gibi bu aynı zamanda şunu unutmayın arkadaşlar. Kırmızıdan mora doğru sıralamayı sakın unutmayın. Bu size her zaman lazım olacak. AYT'deki elektromanyetik dalgalarda da bu sıralama yine lazım olacak. Yani ışığın spektrumunda, yani dalga yönüyle olsun, kırılma yönüyle olsun bu renk sıralaması önemli. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Bu sıraya dikkat. Gökkuşağının sıralaması da böyle zaten. En az kırılan prizmada kırmızı olduğu gibi bakın merceklerde de en az kırılan kırmızıdır. İster ince kenarlı mercek olsun, ister kalın kenarlı mercek olsun. Bakın ikisinde de en az kırılan kırmızı. Hatta biraz önce çizdik. Suya beyaz ışık geldiği zaman şöyle şu normalini alıyoruz. Bu normale yaklaşarak kırılacak tabii ki. Şu şekilde renklerine ayrılıyorsa beyaz ışık, bakın en az kırılan kırmızı, en çok kırılan mor olacak. Yani bu sıralama yine aynı şekilde devam ediyor. Burada da prizmada bakın K ışını dışarı çıkmış, mor ışını tam yansımaya uğramış. Yeşil ışık sınır açısıyla gelmiş. Yeşil ışığa göre sınır açısı mesela alfa açısı. Bunları dikkate aldığımızda bakın kırmızı en uzaktan gidecek, mor ise en yakından gidecek, yeşil ise arada bir değer olacak. XK en büyük, XM en küçük. Doğru cevap B seçeneğidir.
10. soru. Aşağıdaki 3 şekilde kartonlar sırasıyla mavi ile sarı, kırmızı ile çiyan, kırmızı ile sarı renklere boyanıyor. Kartonlar üzerine beyaz ışık yayan el fenerleri tutuluyor ve kartonlar merkezlerinden geçen eksenler etrafında hızlıca döndürülüyor. Buna göre hangi şekillerde kartonlar beyaz renkte görülür diye soruluyor. Böyle bir soru karşınıza çıktı. Ne yapacaksınız? Hemen ışığın ana renklerini çizeceksiniz. Venn şemasını çizeceksiniz. Ara renkleri göstereceksiniz. Tamamlayıcı renkler zaten falan hepsi ortaya çıkıyor. Bakın şurada ben bunu bu şekilde buraya yeniden almışım. Bakıyoruz mavi ve sarı. Şimdi mavi ile sarı karşılıklı, dikkat edin. Bunlara tamamlayıcı renkler diyoruz. Mavi ile sarıyı çakıştırdığımız zaman görüyorsunuz tam orta bölgeyi elde ediyoruz. Yani beyaz elde ediyoruz. Dolayısıyla bu beyaz görülür. Tam böyle tabii ki süt beyaz görülmeyecek. Bu deneysel olarak yapıldığında böyle biraz griye çalmış oluyor. Yani tam böyle beyaz olmuyor elbette. Kırmızı ile çiyan. Bakıyoruz arkadaşlar. Kırmızı ile çiyan karşılıklı. Çakıştırdık, ne olacak? Yine beyaz elde ediyorum. Tamamlayıcı renk diyoruz biz bunlara. Burada da beyaz olarak görülecek. Üçüncü şekilde kırmızı ve sarı. Kırmızı ile sarı karşılıklı, öyle bir durum söz konusu mu? Değil. O zaman bu beyaz görülmeyecek. Ayrıca burada bu kırmızı sarı meselesinde şunu da size hatırlatalım arkadaşlar. Karışımlı sarı ışık, bir de saf sarı ışık diye bir olay var. Bu fizikçiler arasında da bir sürü tartışmalara neden olan bir durum. Bunu net olarak size söyleyeyim. Kırmızıyla yeşil ışık birlikte göze geldiği zaman gözde sarı renk uyartısı meydana geliyor. Yoksa kırmızıyla sarının karışımı aslında sarı ışık değil arkadaşlar. Sarı ışık şu saf olan sarı ışık. Buna hani karışımlı sarı ışık dedik ama sarı ışık renginde görülüyor. Yoksa bu sarı ışık demek değildir. Esas sarı ışık saf olan, tek frekanslı, tek dalga boylu olan ışıktır. Bunun farkı nedir? Bakın burada kırmızı kitap üzerine gönderildiğinde bu karışımlı dediğimiz sarı ışık, içindeki yeşil ışık kırmızıdan yansımayacak. Sadece kırmızı yansıdığı için kitap kırmızı görülecek. Ama saf sarı ışığı kırmızı kitap üzerine gönderdiğimde sarı ışık kırmızı kitaptan yansımayacak. Bu yansıma, kırılma, filtrelerde vesaire şunu belirtelim arkadaşlar. Komşu renkler cılız yansır ya da komşu renkler cılız geçer. Diyelim ki bir camdan. Ama onlar, o cılız geçenler ya da cılız yansıyanlar gözde renk uyartısı meydana getirmez. Onu da belirtelim. Bakın bu ne oluyor? Kırmızı kitabı siyah olarak görüyor. Farkını anladınız değil mi? Burada beyaz gözükmez. Hangilerinde beyaz renkte görülür dediği için doğru cevap 1 ve 2 D seçeneğidir. Evet sevgili gençler, 34 günde TYT Fizik Kampı bu dersimizle birlikte sona ermiş bulunuyor. Umarım size faydalı olmuştur. Yeri geldiğinde bunları sınav öncesinde bir genel tekrar şekliyle de dinleyebilirsiniz, eksik olduğunuz yerleri gördüğünüzde. Şimdi ödev vakti diyoruz.
Bakın bu benim hazırladığım TYT limit yayınlarından çıkan kitabın 306. sayfasında 3 tane test var arkadaşlar. Bunlar test 15, test 16, test 17. 3 tane test sadece prizma ve renkle ilgili. Bir de tarama testi var bakın. Ünite tarama testi. O da 1, 2, 3, 4 tane optik ünite tarama testi var. Yani optiğin tamamından aydınlanma gölgeden başlıyor. Yine prizma ve renklere kadar 4 tane tarama testi var. Toplam 7 tane testi size ödev olarak veriyorum. Bunları çözüyorsunuz. Çözemediklerinizi kare kodu okutup çözümleri yine benden dinliyorsunuz. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.